Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar birinci dönem ikinci fen bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Buna göre bu kap aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Okuyalım. Su dolu bir kapta bulunan delikler tıkaçla kapatılmıştır. Tıkaçlar aynı anda açıldığında K deliğinden fışkıran su en hızlı, M deliğinden fışkıran su ise en yavaştır denilmekte. Şimdi K deliğinden fışkıran su en hızlıysa o zaman K'daki sıvı basıncının en fazla olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkına baktığımızda K deliği en yukarıda arkadaşlar, M ise en aşağıdadır ve sıvı basıncı neyi biliyoruz biz? Yüksekliğimiz ne kadar artarsa sıvı basıncımız o kadar artmaktaydı. D G H formülünden buna ulaşmaktaydık. Burada K'nın yüksekliği az olduğu için en az basınç K'ya aittir. O yüzden en yavaş K'nın aktığını söyleyebiliriz A şıkkında. B'de de en hızlı L'nin aktığını söyleyebiliriz. Çünkü L'nin sıvı basıncı en yüksek olacaktır. Ardından C'de de aynı şekilde L'nin en hızlı aktığını söyleyebiliriz. Ama D'de K'ya bakacak olursak K'nın yüksekliği en fazladır arkadaşlar. Yüzeye doğru yükseklik almaktayız. Ve bu yükseklik ne kadar fazla olursa sıvı basıncımızın o kadar fazla olduğunu, sıvı basıncımıza ne kadar fazla olursa buradan akacak sıvının daha hızlı aktığını söyleyebiliriz. En yavaş da M'den akıl, aktığından dolayı M'deki yükseklik de en düşük yüksekliğimizdir. Böylelikle cevabımızın Denizli geldiğini söyleyebiliriz. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bilgi verilmekte. Sıvı basıncı sıvı miktarına bağlı değildir şeklinde. Yukarıdaki bilginin doğruluğunu ispatlamak isteyen bir araştırmacının kuracağı düzenek aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır denilmekte. A şıkkına bakalım. Taban alanları farklı kaplara aynı yükseklikte farklı miktarlarda alkol koyarak kapların tabanındaki sıvı basınçlarını ölçmelidir denilmekte. Bu düzeneği sizler için çizdim ben. İlk olarak ne çiziyoruz? Taban alanları farklı iki tane kap çiziyoruz. Sonra bu kaplara aynı yükseklikte alkol koyuyoruz ve bunların miktarları farklı olmuş oluyor. Bunun miktarı bir litre ise atıyorum bu üç litre, dört litre şeklinde olabilir arkadaşlar. Miktarları da farklı. Bu düzeneye baktığımızda bunların yükseklikleri eşit olduğundan dolayı sıvı basınçlarının eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Sıvı basınç formülümüz D G H'tı. D'ler aynı, G de aynı, H'lar da aynı olduğu için sıvı basınçlarının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradan ne sonucu çıkıyor? Sıvı basıncı sıvı miktarına bağlı değil, sıvının yüksekliğine bağlıdır sonucunu ortaya çıkartabiliriz. Böylelikle cevabımız Adana arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, atom numaraları ardışık olan K, L ve M elementleri ile ilgili olarak hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmakta. İlk öncülümüz elementlerden iki tanesi aynı grupta yer alabilir denilmekte. İki tanesinin aynı grupta yer alabildiğini şöyle söyleyebiliriz. Eğer K bir A grubunda L ya da direkt, direkt arkadaşlar K'nın elektron sayısının bir, atom numarasının bir, L'nin atom numarasının iki ve M'nin atom numarasının üç olduğunu söyleyecek olursak bunlardan ikisi yani bir ile üç aynı grupta yer almaktadır. K bir A grubunda, M de bir A grubunda yer almakta. K hidrojenken M'nin de lityum olduğunu söyleyebiliriz.
K ametaldir, M ise metal olacaktır. Yani elementlerden iki tanesi aynı grupta yer alabilir diye, diyebiliriz. Yani bu ardışık olanda bir, iki ve üç şeklinde atom numaralarını seçersek bunun olduğunu söyleyebiliriz. Elementler aynı periyotta yer alabilir. Evet, bunu da söyleyebiliriz. bir, iki, üç veya dört, beş, altı şeklinde seçtiğimizde gene aynı periyotta yer aldıklarını söyleyebiliriz. Elementlerden biri metal, biri ametal, biri soygaz olabilir denilmekte. Biri bakın metaldir, lityum metaldir. üç atom numarasına sahip olduğu için. Ametal bir e, proton sayısına sahip olan K olacaktır. O da hidrojendir. Ametal olarak söyleyebiliriz. Ve iki protona sahip olan helyum da bizim soygazımız olacaktır. Yani bu şekilde de seçilebilir. Elementlerden biri en küçük atom numarasına sahip soygaz olabilir. En küçük atom numarasına sahip olan soygazımız da iki atom numarasıyla arkadaşlar helyum olacağı için bu da olabilir diyebiliriz. Böylelikle dört durumunda oluşabileceğini söyleyebilmekteyiz. Dördüncü sorumuz ifadelerinden hangilerine ulaşabilir denilmekte. Okuyalım. Bir cisim yatay zemine birinci ve ikinci durumdaki gibi konulduğunda cismin zemine yaptığı basınç sırasıyla yirmi Pascal ve kırk Pascal olarak hesaplanıyor. Buna göre sadece deneye bakarak hangilerine ulaşabiliriz? İlk öncülümüz ikinci durumda yere uygulanan kuvvet birinci durumda yere uygulanan kuvvetten daha fazladır denilmekte. Yanlıştır. İkisinde de yere uygulanan kuvvetin eşit olduğunu, ağırlığa eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve ikisi de aynı cisim olduğu için sadece durumunun değiştiğini söylediğimizden dolayı kuvvet, uygulanan kuvvet ağırlığa eşittir ve ağırlık da aynıdır. O yüzden birdeki öncülümüze ulaşamayız. Katıların basıncı yüzey alanı ile ters orantılıdır. Evet, doğrudur. Bakın yüzey alanımız burada daha büyükken burada daha küçüktür ve küçük olmasından dolayı basıncımızın daha fazla olduğunu, burada da yüzey alanımızın büyük olmasından dolayı basıncımızın daha küçük olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan da katı basıncında yüzey alanı ile ters bir orantısının olduğunu söyleyebiliriz. ikiye ulaşabilmekteyiz. üçe de bakalım. Katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynı yön ve büyüklükte iletirler. Evet, bu ifade doğru olabilir ama sadece bu deneye bakarak bu sonuca ulaşamayız. O yüzden üçe de ulaşamamaktayız. Sadece bu deneye bakılarak denildiğinden dolayı cevabımızın A şıkkı yalnız iki geldiğini söylememiz gerekmektedir arkadaşlar. Cevabımız Adana böylelikle. Beşinci sorumuz, buna göre kaptaki buzun eriyip suya dönüşmesi sonucunda aşağıda verilen sıcaklık zaman grafiklerinden hangisi doğru olur denilmekte. Okuyalım. Isıca yalıtılmış bir kapta bulunan yüz santigrat derecede su buharının içine sıfır santigrat derecede buz atılıyor ve ısı alışverişi tamamlandığında kapta otuz santigrat derece su oluşuyormuş arkadaşlar. Gelin birlikte bunun sıcaklık zaman grafiği hangisi olabilir bakalım. Şimdi öncelikle ne olacaktır? Öncelikle bu attığımız buzumuz ne olacaktır? Bir hal değişime uygul-, hal değişime uğrayacaktır. Hal değişimine de kaç santigrat derecede uğrar? Buz sıfır santigrat derecede erimektedir. O yüzden sıfır santigrat derecede bir hal değişiminin olduğunu söyleyebiliriz.
Ve grafiğimizi sıfırdan başlatmalıyız. otuzdan başlattığı için eledik. Burada da sıfırdan başlatmış ama sıfırda durmamış arkadaşlar. Hal değişimi olduğu için sıcaklığımız sabit kalmalıdır. O yüzden ikiyi de ala-, A'yı da alamayız. A şıkkını da eleyelim. D'ye bakalım. D'de de sıfırda durmamış. Sıcaklık sabit kalmakta hal değişiminde. O yüzden D'yi de alamayız. B'ye bakacak olursak bakın sıfırda sabit kaldığını, yani burada hal değişiminin olduğunu söyleyebiliriz. Bu hal değişimi de nedir? Buzun erimesidir. Burada buz eriyecek, sıvı hale geçecek. Burada buz sıvı haldedir ve sıvı hali de otuz santigrat dereceye çıkacaktır şeklinde bir ifademizi söyleyebiliriz. Böylelikle de cevabımız B şıkkı gelmekte arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Burada da aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinde genotip çeşitliliği en fazla olur denilmekte. Çaprazlama da bizim için kolay sayılabilecek bir sorudur. Şimdi bakıyoruz. Homozigot baskın genle e, het, homozigot çekinik gen çaprazlanırsa eğer buradan sadece hangi genotipin çıkacağını söyleyebiliriz. Heterozigot baskın genli e, genotipli bireyin oluşabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü bunları çaprazladığımızda sadece gördüğünüz gibi büyük U ile küçük U gelecektir. Bu da heterozigot baskın genotipe sahiptir. Bir e, genotipimiz vardır. O yüzden buna bir yazalım. A'ya bakalım. A'da da hangi iki e, genotip çaprazlanmaktadır diyecek olursak heterozigot baskınla homozigot baskın çaprazlanmakta. Büyük A ile küçük A'yı çaprazladık. Ardından küçük A ile e, büyük A ile gene küçük A'yı çaprazlıyoruz. Sonra ardından küçük A'ları çaprazlayacak olursak burada da iki e, çeşitli genotipin olduğunu söyleyebiliriz. C'ye bakacak olursak burada da heterozigot baskınla heterozigot baskın gen çaprazlanmakta. Büyük K, pardon, e, burası da evet bu da büyük K, bu küçük K olacaktır. Bunları çaprazlayacak olursak da büyük K ile büyük K gelecektir. Ardından büyük K küçük K gelecektir. Ardından küçük K büyük K gelecektir. Ve küçük k küçük k gelecektir. Bunlar ne demektir? Buradaki homozigot baskın demek, buradaki heterozigot baskın, buradaki heterozigot baskın aynı şekilde budası da homozigot baskın, homozigot çekinik gelecektir. Burada da üç çeşitli genotipin oluştuğunu söyleyebiliriz. D'ye de bakacak olursak burada da sadece S S genotipinin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada iki tane homozigot baskın e, genotipe sahip canlının çaprazlandığını söyleyebilmekteyiz ve buradan da sadece aynı şekilde homozigot baskın genotipli bireye ulaşılabilir. Buranın çeşitliliği de bir tanedir. C'de üç tane olduğundan dolayı cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra yedinci sorumuza devam edebiliriz. Işık ışınlarının ekvatora dik açıyla düşmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi kesinlikle gerçekleşir deniliyor. Ayın El fenerinin şekildeki gibi ışık ışınları ekvatora dik ulaşacak şekilde konumlandırıyormuş. Buna göre hangisi kesinlikle gerçekleşebilir? A şıkkı kuzey yarımkürede mevsim ilkbahar olur. Bunun kesinlik olarak böyle bir şeyi söyleyebilmemiz mümkün değildir. Olabilir, olmayabilir. A şıkkını eledik. B'de güney yarımkürede mevsim sonbahar olur. Gene aynı şekilde bu mevsim hakkında da bir şey söyleyemeyiz. C şıkkında kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Bunun hakkında da kesinlikle bir şey söyleyemezken D şıkkında gece ile gündüz sürelerin birbirine eşit olduğunu, bu ışık ışınlarının ekvatora dik açıyla geldiği zaman olabileceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Böylelikle cevabımızın D şıkkı gece ile gündüz süreleri birbirine eşit olur şeklinde ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. sekizinci sorumuza geldi sıra. Bakalım bu grafikle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur denilmekte. Aşağıda saf bir maddenin ısınma grafiği gösterilmiştir. İlk öncülümüzde madde eksi yirmi santigrat derecede katı haldedir denilmekte. Evet, madde görüldüğü gibi iki tane hal değişimi geçirmiş. O zaman başlangıçtaki e, hal, halinin katı hali olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü katı halde iki hal değişimi olduğunu gözlemlenebilmektedir arkadaşlar. Katı haldir ve yirmi santigrat derecede katı halde olacaktır. Başlangıçta katı halli bir maddemizdir. Maddenin erime sıcaklığı yirmi santigrat derecedir. Erime bu madde için katıdan sıvı, sıvıya geçme e, hali olacaktır. Ve, ve arkadaşlar sıcaklığımızın sabit kalması gerekmektedir. Erime bir hal değişimi olduğu için ve hal değişimine sıcaklığımız sabittir. O yüzden bu ikisi hal değişimi demiştik zaten. Ve erime sıcaklığı da burada katıdan sıvıya geçtiği yirmi santigrat derecedir diyebiliriz. iki de doğru olacaktır. Maddenin kaynama sıcaklığı da sıvıdan gaza geçtiği altmış santigrat derece olacaktır. Gördüğünüz gibi burada gene sıcaklığın sabit kaldığını söyleyebiliriz. üç de doğrudur. dörde bakacak olursak madde otuz santigrat derecede katı sıvı haldedir denilmekte. otuz santigrat derecemiz burası olacaktır ve burada maddemizin arkadaşlar sıvı gaz, burada maddemizin sıvı olduğunu söyleyebiliriz. Sıvı olduğundan dolayı katı sıvı haldedir şeklinde bir ifadeyi kullanamayız. Böylelikle cevabımızın bir, iki, üç deniz şıkkı geldiğini söyleyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz, farklı renklerdeki boncuk ve çubuklarla aşağıdaki model hazırlanıyor. Hazırlanan bu model ile aşağıdakilerden hangisi açıklanamaz? Soru kökümüze dikkat edelim. A şıkkı kimyasal tepkimelerde kütle korunur denilmekte. Bunu açıklayabilir miyiz? Evet, bunu açıklayabiliriz. Bakın kırmızılı kaç tane atom olduğunu söyleyebiliriz. altı tane atom ve gene kırmızılı altı tane atom vardır tepkime sonrasında. Tepkime öncesi iki tane mavi atomumuz varken gene iki tane mavi atomumuz vardır tepkime sonrasında. O zaman Te- kimyasal tepkimelerde kütle korunur diyebiliriz. Sadece buradaki modele bakarak. Bu doğru olduğundan dolayı A şıkkını eliyoruz. Çünkü biz yanlışı arıyoruz. B'de kimyasal tepkime sonucu gaz çıkışı olur denilmekte. Sadece bu modele bakarak böyle bir şeyin oluştuğunu söyleyemeyiz. O yüzden B açıklanamaz. C'ye de dönelim. Bileşikler kimyasal tepkime sonucu oluşur denilmekte. Bunu söyleyebiliriz. Bakın yeni bir bileşiğin oluştuğunu e, aktara gelmekteyiz. O yüzden C'yi de açıklayabiliriz. D'ye bakalım. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve çeşidi değişmez denilmekte. Buna da ulaşabiliriz. Bakın atom sayısı ve çeşidi. Burada iki çeşit atomumuz varken e, gene burada da iki çeşit atomumuzun olduğunu ve atom sayılarımızın gene sekize sekiz sabit kaldığını, değişmediğini söyleyebilmekteyiz. D'yi de açıklayabilirken B şıkkındaki ifademizi sadece bu modele bakarak açıklayamayız. Cevabımız Bursa. onuncu sorumuz, bir rüzgar tulumunun yönü Abdi Köyü'nden Kaptaş Köyü'ne doğru olduğu bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmekte. Şimdi rüzgarımız Abdi Köyü'nden Kaptaş Köyü'ne doğru geçmekteymiş ve rüzgar hakkında biz neyi biliyoruz? Rüzgar arkadaşlar yüksek basınç merkezinden alçak basınç merkezine doğru akmaktadır. Yani burada Abdi Köyü'nden Kaptaş Köyü'ne doğru bir rüzgarın yönü olduğundan dolayı Abdi Köyü'ndeki rüzgarın yüksek basınçlı rüzgar, Kaptaş Köyü'ndeki basıncın ise alçak basınçlı rüzgar olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre hangisi yanlıştır bakalım. A şıkkıyla başlıyoruz. Abdi Köyü Kaptaş Köyü'nden daha soğuktur ve burada yüksek basınç olduğu için daha soğuk olduğunu da söyleyebiliriz. B'ye geçelim. A'yı söyleyebileceğimiz için A şıkkını elemiş olalım. B'ye bakıyoruz. Kaptaş Köyü'ndeki hava basıncı Abdi Köyü'ndeki hava basıncından daha fazladır denilmekte. Yanlıştır. Abdi Köyü'ndeki daha fazla olduğundan dolayı arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değildir. Tam, tam tersi olacaktır. Hava akımı Abdi Köyü'nden Kaptaş Köyü'ne doğrudur. Evet doğru. Bu ifademize de ulaşabiliriz. C'yi de elemiş olduk doğru olduğu için. Abdiköy ile Kaptaşköy arasında sıcaklık farkı vardır denilmekte. Evet, sıcaklık farkı sayesinde de basınçların oluştuğunu söyleyebiliyoruz zaten. Basınç farkı gene sıcaklık farkıyla alakalıdır. O yüzden buna da ulaşabilirken B şıkkındaki ifademizin tam tersi olması gerektiğinden dolayı cevabımız Bursa gelecektir. on birinci sorumuz. Buna göre bu element hangi bölgede yer alır denilmekte. Element hakkında bazı bilgiler verilmekte arkadaşlar. Ali periyodik tabloda bir elementin yeri hakkında Fikri'ye sorular soruyor. Fikri üç soruya da evet cevabını veriyor ve elementin yerini doğru biliyormuş. Sorulara bakalım. Isıyı ve elektriği iyi iletiyor mu? Evet denilmiş. Tel ve levha haline geliyor mu? Evet denilmiş. Renkleri parlak mı? Evet denilmiş. Bu özellikler periyodik tabloda hangi cins e, maddelere aittir? Bu özellikler metal maddelere aittir. O zaman biz bu periyodik tabloda metal maddelerin yerini arayacağız. Metal maddelerin yeri neresi olacaktır? Şurada bir ile gösterilen yer olacaktır arkadaşlar. Burada hepsinin metal olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle cevabımız A şıkkı birinci bölge gelecektir.
on ikinci sorumuza geçiyoruz. Buna göre bu maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir deniliyor. Şekildeki kaplarda asit, baz ve tuz çözeltileri olduğu bilinmektedir. Ve mavi turnusol kağıdı sırasıyla kaplara batırılıyor ve renk değişimleri tabloya kaydediliyormuş. Şimdi burada bilmemiz gereken turnusol kağıdı sırayla batırılıyor. Yani hepsi için, her kap için yeni bir turnusol kağıdı kullanılmıyor. Sırayla batırıldığı söylenilebilmekte. Gelin birlikte bu kapların asit mi, baz mı yoksa tuz mu olduğunu birlikte bulalım. İlk olarak mavi turnusol kağıdını bir numaralı kabımıza batırıyoruz ve turnusol kağıdımızın rengi kırmızıya dönmekte. O zaman bir numaralı kabımız için asittir diyebiliriz. Çünkü mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürüyorsa bu maddemiz asidimiz olacaktır. Ve e, şıklarımızdan ilki için asit olan maddelere bakacağız. Tuz ruhu asittir, sud kostik baziktir, eledik, tuz ruhu gene asit. C şıkkını böylelikle elemiş olduk arkadaşlar. C'ye hiç bakmamıza dahi gerek yok. Devam edelim ikinci kabımıza. Şu an bizim turnusol kağıdımız kırmızı renkte ve ikinci kaba koyduğumuzda rengimiz hiç değişmiyor. Hiç değişmiyorsa o zaman rengimiz için, yani kabımız için nedir diyebiliriz? Nötrdür diyebiliriz ve nötr olan da burada tuz çözeltisi olacaktır. O yüzden burada da tuzlu suyun yer aldığını ne yapabilmekteyiz? Söyleyebilmekteyiz. O yüzden ikinci kabımız için de tuzlu sudur diyebiliriz. Tuz ruhu asittir. Aslında bu da olabilir. Çünkü tuz ruhu da olabilmekte. Şu yönden dolayı. Şimdi turnusol kağıdımızın rengi kırmızıya döndü ve kırmızıya döndüyse ve aynı zamanda turnusol kağıdını kırmızıya döndüren de asit olduğu için tekrar kırmızıya döndüremeyeceği için bu kabımız aynı zamanda asit de olabilir. Ya asit ya da nötr olacaktır arkadaşlar. O yüzden böyle bir şansımızın devam ettiğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde devam etmekte. üçe bakalım. Şu an gene turnusol kağıdımız kırmızı. üçte de değişmemekte. O zaman üçte de ne olduğunu söyleyebiliriz. Ya e, nötr bir madde olacak ya da asit olacak diyebiliriz. Kezzap asittir. Sud kostik bazdır. O yüzden B'yi eliyoruz. Çünkü burada maviye dönüşmesi gerekiyordu eğer sud kostik olsaydı. Gene sud kostik denilmiş. O zaman D'yi de eliyoruz. dörde bakmaya da gerek yok ama biz gene de bakacağız. Garantiye almalıyız işimizi. Ardından üçten sonra gene turnusol kağıdımız kırmızı renktedir ve dörtte mavi rengi almakta. Mavi rengi aldığında da bu maddemizin dörtteki maddemizin bazik özelliğe sahip bir baz olduğunu söylüyoruz ve burada da sud kostik baz olduğundan dolayı cevabımızın Adana geldiğini söyleyebiliriz. Diğer bir sayfamıza geçiyoruz. on üçüncü sorumuza devam edelim. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin çizdiği modellerden hangisi en dayanıklı modeldir? Bilgimizi okuyalım. Barajlar akarsuların önlerine set çekilerek suyun birikmesiyle oluşur. Biriktirilen su tarımda kullanıldığı gibi elektrik enerjisi üretiminde de kullanılır. Yukarıdaki bilgiyi sıvı basıncından sonra sınıfına anlatan öğretmen, öğrencilerden sıvı basıncı bilgilerini kullanarak barajın önüne çekilecek set modeli çizmelerini istemiştir. Buna göre hangisi en dayanıklıdır? Şimdi en dayanıklı olabilmesi için yüzey alanımızın en fazla olması gerekmekte. O yüzden de C'deki Ve D'deki ifadelerimizin direkt yanlış olduğunu, en dayanıklı model olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü onların bakın gördüğünüz gibi yüzey alanları küçüktür üst bölgelerine göre ve bu yüzden de dayanıklılık değil daha az dayanıklı olduklarını söyleyebiliriz. A'da A ile B arasında bir karşılaştırma yapacak olursak A için dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz ama B'nin daha dayanıklı olduğunu söylemekteyiz. Çünkü yüzey alanı daha fazla olacaktır üst tabanına göre. Üst tabanına göre. Bu yüzden de B'deki ifademizin daha dayanıklı bir set olduğunu ne yapabilmekteyiz? Söyleyebilmekteyiz. Aynı zamanda bunu katı basıncı şeklinde de yapabilirsiniz. Buranın basıncı ne olacaktır? Daha az olacaktır arkadaşlar. Bunların daha fazla olacaktır. O yüzden de gene B şıkkındaki ifademizin en dayanıklı model olduğunu ne yapabilmekteyiz? Söyleyebilmekteyiz. Cevabımız böylelikle Bursa. on dördüncü sorumuza geçebiliriz. Hipotez, hal değiştirmeyen bir maddenin aldığı ısı arttıkça sıcaklık değişimi artar deniliyor. Tahtaya yazdığı hipotezin doğruluğunu araştırmak için deney yapmak isteyen bir öğrenci aşağıda verilen düzeneklerden hangisini kullanmalıdır denilmekte. Şimdi hal değiştirmeyen bir maddenin aldığı ısı arttıkça sıcaklık değişimi de artar denilmekte. Hangisini kullanabiliriz? Şimdi hal değiştirmeyecek öncelikle maddemiz. A'ya bakacak olursak yüz gram yüz gram, evet kütleleri eşit. İkisi de su su, cinsleri de eşit, sıcaklıkları da ilk başta eşittir. Ve bunlara verilen ısılara gelecek olursak ilk ifademizi, ilk kabımızı iki dakika ısıtıyoruz. Diğerini dört dakika ısıtıyoruz. Yani ilkine iki Q'luk bir ısı verecek olursak diğerine dört Q'luk bir ısı vermiş oluyoruz. Isı miktarının arttığını söyleyebiliriz. Evet, bu e, düzeneğimizde bu hipotezimizi açıklayabiliriz arkadaşlar. Buradaki dakika süreleri neyle doğru orantılı yapacağız? Verilen ısıyla doğru orantılı şekilde ayırabiliriz. Çünkü bunda iki dakikalık ısı veriyorsak, Ee, bakın iki dakikalık ısı veriyorsak iki süreli bir ısı vermiş oluyoruz. Yani iki Q, iki Q vermiş oluyorsak atıyorum. Diğerine aynı zamanda dört Q vermiş olmamız gerekmektedir. Zaman arttıkça verdiğimiz ısı da artacaktır. Böylelikle bu düzeneğin bu hipotezi açıklamada yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Adana arkadaşlar böylelikle. Zaman kaybetmeye şu an için gerek yok. on beşinci sorumuz, aşağıdaki bilgilerden hangisi asit ve bazlar için yanlış bir bilgidir denilmekte. Soru köküne dikkat. A şıkkı, asitler ve bazlar maddelerin rengini değiştirebilir, gaz çıkışına neden olabilir ya da tahriş edebilir denilmekte. Doğru bir ifadedir, edebilir, olabilir bunlar. O yüzden A şıkkımız yanlış olacaktır. Doğru olduğundan dolayı A şıkkımızı eliyoruz. Gazlı içecekler veya asidik yiyecekler reflü, gastrit, ülser gibi hastalıklara neden olabilir. Aynı şekilde fazla tüketiminin bu hastalıklara sebep olduğunu söyleyebiliriz. C'ye bakalım. Farklı tür temizlik ürünlerinin Karıştırılarak kullanımı zehirli gazların çıkmasına neden olur denilmekte. Tuz ruhuyla çamaşır suyunu karşılaştırdığım, karıştırdığımızda olduğu gibi. Doğrudur, eledik. D'ye bakalım. Tuz ruhu çamaşır suyu gibi asit ve bazlar tadına veya kokusuna bakılarak kolayca birbirinden ayrılır denilmekte. Zaten bunu ilk e, arkadaşlar ilk ifade olarak bunu söylüyoruz. Böyle bir şey söz konusu değildir. Bu maddeler nedir? Tahriş edici, tehlikeli maddelerdir. O yüzden asla bunları koklamamalıyız. Bunların tadına bakmamalıyız. Yanlış bir ifade olacaktır. Cevabımız Denizli. on altı periyodik tablo ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denilmekte. İlk öncülümüz birinci periyotta iki element yer alır denilmekte. Hidrojen ve helyumun yer aldığını söyleyebiliriz. Doğrudur. Biri doğru olarak kabul edelim. İkinci periyotta sekiz element yer alır. Evet, bu ifademiz de doğru olacaktır. sekiz element yer aldığını söyleyebiliriz. üçte üçüncü periyotta yer alan elementlerin hepsi metaldir denilmekte. Yanlıştır. Burada ametal de vardır, soy gazda metal de vardır. O yüzden üçün tam olarak doğru olduğunu söyleyemeyiz. Hepsi metal dediğinden dolayı üç yanlış olacaktır. Bizden doğrular istediği için cevabımız B şıkkı bir ve iki gelecektir arkadaşlar. on yedinci sorumuz. Aşağıda verilen olayların hangisinde kimyasal tepkime ile yeni bir madde oluşamaz denilmekte. Yani fiziksel bir değişim aramaktayız. A şıkkı buzun erimesi bir hal değişimi olayıdır ve hal değişimi olayları fizikseldir arkadaşlar. Fiziksel değişimlere örnektir ve bu sayede de kimyasal tepkime ile alakası yoktur ve kimyasal değişim de söz konusu değildir. Yeni bir madde oluşumu da söz konusu olmayacaktır. Su aynı su olacaktır. Elmanın çürümesi kimyasal bir tepkimedir. Ekmeğin küflenmesi kimyasal bir tepkime. Burada ekmeğin yapısının, elmanın yapısının bozulduğunu söyleyebiliriz. Çivinin paslanmasını da aynı şekilde kimyasal bir tepkime olduğunu ve yapılarının bozulduğunu söyleyebiliriz. Ama A şıkkı hal değişimi olduğu için böyle bir şey söz konusu değildir. Cevabımız Adana. on sekiz. Asit yağmurlarının çevreye verdiği zararlar ile ilgili poster çalışması yapan bir öğrencinin posterinde aşağıdakilerden aşağıdaki bilgilerden hangisi bulunmamalıdır? Yani hangisi yanlıştır denilmekte. Sorunun kısası bu. A şıkkı asit yağmurlarına S O iki, N O iki ve C O iki gibi gazların su buharı ile birleşmesi neden olur denilmekte. Evet, doğrudur, bunu kullanabilir. Doğru olduğu için A şıkkını eliyoruz. B'ye bakalım. Asit yağmurları suda yaşayan canlılar için tehlike oluşturmaz. Yanlıştır. Suda yaşayan canlılar için tehlike oluşturmaktadır. Denizin asitliğini arttırarak vesaire şeklinde söyleyebiliriz. Yanlış olduğu için B'miz doğru cevap ama diğer şıklarımıza da bakabiliriz. C'de asit yağmurları tarihi eserlere zarar verilmekte. Doğru, onları aşı-, aşındırmaktadır. O yüzden C'yi de eledik. D'ye bakalım. Enerji tüketiminde yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanımı asit yağmurlarına neden olan gazların salınımını azaltır denilmekte. Doğru bir ifade.
Bu yüzden eliyoruz ve bizden yanlış istediği için cevabımızın B şıkkı geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. on dokuzuncu ve son sorumuza geldi sıra. Birbirinden farklı üç sıvı eşit kütlede alınıyor ve beşer dakika süreyle ısıtılıyor. Bu süre içerisinde sıvıların sıcaklık değişimleri aşağıdaki tabloda verilmiştir denilmekte. Bu sıvıların öz ısıları arasında K büyüktür M büyüktür L ilişkisi olduğuna göre M sıvısının son sıcaklığı hangisi olabilir denilmekte. Şimdi öz ısımız ne kadar artarsa arkadaşlar direncimizin o kadar arttığını ve sonuç olarak sıcaklık değişiminin o kadar az olduğunu söyleyebiliriz. Öz ısıyla sıcaklık değişimi arasında ters orantı söz konusu olacaktır. O yüzden de bakın en öz ısı en yüksek olan K cismiymiş ve en düşük olan da neymiş? L'ymiş arkadaşlar. O zaman M'nin sıcaklık değişiminin ilk ısılarına eşit olduğundan dolayı M'nin sıcaklık değişiminin yirmi üç ile otuz iki arasında olduğunu söyleyebiliriz. yirmi iki olamaz. yirmi iki yirmi üçten küçüktür. Eledik o yüzden. otuz olabilir. otuz üç de olamaz. otuz ikiden büyük. kırk bir hiç olamaz. otuz ikiden büyük olduğu için. yirmi üç ile otuz iki arasında bir değer aramaktayız. O değerimiz de otuz olduğundan dolayı, şıklarda otuz verildiğinden dolayı cevabımızın B şıkkı geldiğini söyleyebiliriz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolara göz atabilirsiniz. Ve son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazılı sitemiz olan yazıdayım nokta net adresimize ücretsiz bir şekilde girebilirsiniz. Forum sitemiz olan forum nokta yazıdayım nokta net adresimizden ise yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.